Zayıflamak için beklemeyin. Obezite ve fazla kiloya sebep olan faktörler nelerdir? Obezite ve fazla kilonun temel nedeni tüketilen kalori ile harcanan kalori arasındaki enerji dengesizliğidir. Obezitenin gelişmesinde dikkat edilmesi gereken faktörlerden en önemlisi yaşamın ilk yıllarında edindiğimiz beslenme alışkanlıklarımızdır. Takip eden süreçte yağ ve şeker oranı yüksek, enerjisi yoğun gıdaların alımının artması, yetersiz fiziksel aktivite, hormonal ve genetik etmenler, psikolojik problemler, sigara ve alkol tüketimi, kullanılan bazı ilaçlar, doğum sayısı ve gelir durumu obeziteyi oluşturan risk faktörleri arasında yer almaktadır. Diyet ve fiziksel aktivite kalıplarındaki değişiklikler genellikle sağlık, tarım, ulaşım, kentsel planlama, çevre, gıda işleme, dağıtım, pazarlama, eğitim gibi sektörlerdeki gelişme ve destekleyici politikaların eksikliğiyle ilişkili çevresel ve toplumsal değişikliklerin sonucudur.